Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba, benim adım Adife. Ben bu YouTube'a yeni başladım. Sizlerle beraber olmayı da çok istiyordum. Biraz e, heyecanlı başladım. Şey, heyecanlı <laughs> başladım. Bugün sizlerle beraber bir resim videosu çekeceğiz. Ben böyle resim çizeceğim. Siz bakacaksınız, yorumlayacaksınız. Ben iki tane resim çizeceğim. Ve siz de yorumlayacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Bir güzel olabilir, biri de küçük, kötü olabilir. Onun için ben şimdi sizlerle beraber hemen kağıdımı, kalemimi, boyamalarımı getiriyorum. Sizlerle beraber tekrar oluyorum. Evet arkadaşlar, getirdim. Gördüğünüz gibi defter falan. O zaman başlıyoruz. <laughs> Sorun değil. Şimdi ben bunu böyle bir yapayım. Bir güzel çizmeye başlayalım. İlk önce ne çizelim sizlerle beraber? Bir tane resim çizeyim. Evet, bir tane resim çizelim. Siz de iki tane resim çizeceğim. Hangisi daha iyiyse onu yorumlayacaksınız. Evet, böyle. Eh, tamam. Çizmeye başlıyorum o zaman. Ne çizsem? Hmm, hmm. Düşünüyorum ama ne çizsem? Arkadaşlar, arkadaşlar bana bir <laughs> düşünce verin. Ne çizsem? Hmm, ne çizsem? Öyle düşünüyorum. Acaba ne çizsem? Ne çizsem? Ne çizsem? Ne çizsem? Hmm, bir şey bulamadım. Buldum arkadaşlar. Hemen gelin sizlerle beraber çizelim. Gelin. <coughs> Ne çiziyorum biliyor musunuz? Telefon çiziyorum arkadaşlar. Arkadaş oldu. Arkası. Arkası. Önünü bir güzel çiziyorum.
Ve bir daha telefon çizeceğim. Eğer hangisi güzel olursa onu yorumlay- yorumlayacaksınız arkadaşlar. O böyle. Şöyle kalınlaştıralım. Kamerasına. Ha? <laughs> Hiç benzemedi. Neyse bunu silelim. Çünkü hiç benzemedi arkadaşlar. Şöyle daha... Evet evet. Bu oldu arkadaşlar. Tıpkısı oldu hatta. Size çizince göstereceğim. Merak etmeyin. <laughs> Merak etmeyin. Çatlamayın orada. Küçük küçük yuvarlak yuvarlak. Bu kötü olanı. Kötü olanı. Çiziyorum. Kötü olanı çiziyorum. Kötü olanı çiziyorum. Evet. Bu da böyle bir şey var. Vay. Vay. Vay y'mizi de yazdık. Kaç tane dakikamız kalmış? Oo. on saniye. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç bitti. iki bir bitti. Bitirdim arkadaşlar. Gösteriyorum. Dın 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 dın. Göster <laughs> Gösteriyorum. Başladık.
Arkasını çizdik arkadaşlar. Ben de <laughs> fazla kırıntılar yapamadım. İki dakika olunca böyle yapabildim maalesef. Evet, şimdi öbürkünü çiziyoruz güzel olanı. Çiziyoruz arkadaşlar güzel olanı. Güzel olanımızı çiziyoruz. Süreyi kuralım. Al. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Şarjdaydı da. Heh. Evet. Başladı. Ah, kalemim düştü. Başladı arkadaşlar. Başladı. Hadi çizelim. Yine bunu kullanacağım ama böyle böyle. Aa, dışına çıktı. Aceleci acele yapıyorum. Çünkü bu güzel olunca bayağı bir uğraştırır insanı. Onun için. Ay. Bir nefes alamadım. Yine bunun arkasını çiziyoruz arkadaşlar. Bunu size söylemiş. Şimdi bilmiyorum ama arkasını çiziyoruz yine. <coughs> Bu benim öbür telefonuma çiziyorum. Sadece bunu şeyini çizdim. Şu telefonuma bakıyorum. Onun kamerası yan. Evet, bir arıza oldu. Telefon düştü. Ve hemen onu düzelttim. Videoyu dur durdurmak zorunda kaldım. Çünkü geri açtım. Yani <laughs> sizlerle beraberim. Hadi çizelim. Oha. <gasps> Olamaz. Bir dakika. Çok azalmış gerçekten. Ya. Çok azalmış. Çizelim. Bununki ondan bir değişik. Bu güzel <laughs> olmasına uğraşıyorum. Üç.
Son on saniye. Yemin et ne çabuk ya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Bitti. Ama dur, bir son yeri şey yapacağım. Tamam. Gerçekten son yer. beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Tamam. Gösterebilirsin. Şunları bir düzelteyim. İyi bir sileyim. Şurası silindi. Bırakalım. Bıraktım. Bitti. Göster. Bu daha güzel olmuş. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bir de şuna bakalım. Sizden puanı alalım arkadaşlar. Puanımızı. Evet, şimdi çiziyoruz. Şöyle. Bir buna bakalım. Bu güzel, iyi yani güzel olan. Bu da şu da bu da çirkin olan. Hangisi daha güzel olmuş? Puan verin. Çirkin olana ondan iyi geliyor. beş mi veriyorsunuz çirkin olan? İyi tamam. Ben biri verirsiniz zannettim. beş veriyorsunuz. Evet, bir de şimdi güzel olanımızı gösterelim. Ay bu değil. Güzel olanımıza kaç veriyorsun? on mu? on mu? on puan. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, benimle beraber olduğunuz için her, hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Alttaki linke tıklamayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Naz sen ne okudun ya?
Bay bay.